Merhaba arkadaşlar, Gazoz Kapağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine babamla birlikteyim. Serinin ikinci videosunu çekeceğiz. Ya bayağı beğeni geldi baba.
Sevindim, sevindim.
Takipçilerimiz beğenmiş.
Yine ben.
<laughs> Aşağıdan videoyu beğenirseniz mutlu oluruz.
<laughs>
Baba 2000 like falan geldi ha.
İyi, çok sevindim.
Aynen. Doktorlar dizisini yorumlamamızı istemişsiniz daha çok. Doktorlardan başlıyoruz. Karınlarının ortasından boru geçen kardeşler. İşte ikisi ameliyat olacak. Yorumlayacağız şimdi. Ya sen yorumlayacaksın.
Tamam.
Konuşuyorlar.
Bu yarayla.
Aynen. Ortasından boru geçiyor, konuşuyorlar. <laughs> Bak.
<laughs> Oynadıkları rolü unutmuşlar bence. İnsanın parmağı kesse, yani şu yüzündeki yaralar nedeniyle şu yüz ifadeleri mümkün değil. Elini bir bıçak kesse, küçük bir bıçak kesse çok daha fazla acı hisseder yüzündeki ifade. Hiç gerçekçi değil.
Ve bayağı reyting almıştı bu bölüm.
Öyle bir yarayı, o yaranın %10'u ne bir yara olsa bu insanda ağrı şokunu, şu yarada ağrı şokuna girmeleri gerek. O kadar rahat göz böyle böyle oynayacaklar falan, böyle düşünecek, böyle konuşacak, sohbet edecekler.
Konuşacaklar.
Bunlar sanki duygusal bir sahne yaşamışlar, birbirine sarılmışlar, böyle konuşuyorlarmış gibi olmuş.
Evet.
Gerçeklikle hiç bağdaşmıyor, öyle söyleyeyim.
Bu sahnede de sabah toplanıyorlar işte. Gestapo iş bölümü yapıyor. Böyle bir şey var mı?
Şimdi bütün dünyada tıpta bir uzmanlık diye bir şey var. Ülkemizde de TUS dediğimiz tıp uzmanlık sınavıyla alınır.
Hı.
Belli branşlar seçilir. Ona göre de eğitimler yapılır ve ona göre uzman olunur. Bu hastanede sabah bakıyorum. Geliyor, sen bugün plastik cerrahiye gideceksin. Sen beyin cerrahisine, sen işte kadın doğuma atıyorum. Böyle bir iş bölümü yok. Yani bir uzmanlaşmak var. Plastik cerrahi ameliyatına girecek, bir genel cerrahi ameliyatına girecek birisinin böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey yapsalar suç olur zaten. Bir tane tabii ki aciliyeti de yok.
Girse suç mu?
Şehrin İstanbul gibi bir yerde gidecek. Birisi diyecek ki sen bugün bu ameliyatı yapsan Joker gibi, hani kağıttaki Joker kağıdı gibi böyle bir şey olmaz.
Aynen.
Acaba bunu yazanlar ya da oynayanlar hastaneye gittikleri zaman ya bizde bugün beyin cerrahımız yok, onun yerine kadın doğumcusu bir ameliyat etsin deseler ne yaparlar acaba? Yani hiç düşünmeden nasıl çekmişler, ben hakikaten hayret ediyorum bunlara. Ne yiyorlar ne içiyorlar da böyle film çekiyorlar anlamıyorum ben. O kafayı çok tuttum. <laughs>
Şimdi Kalp Atışı dizisine geçeceğiz. Bu üçüncü bölümden bir kesit. Eylül büyük risk alıyor başlığıyla izleyebilirsiniz. Yorumun nedir?
Bir, kafatasında burada hava var diyor. Hava olması demek. Travmaya bağlı hava varsa kafatasında bir yerinden bahsediyor. Kafanın herhangi birinde yara yok. Yara olmadan kafatasında bir kırık. Kafatası çok sağlam bir kemiktir. Baktığımız zaman boksörler o kadar yumruk yer, kafada falan bir kırılma olmaz. Bir de kafa atar insanlar kavgalarda falan.
Aynen.
Yumruk yerler böyle olmaz. Ki üstüne önce dışarıdaki deri dediğimiz yumuşak dokuda bir lezyon olur ama kırıkta kolay kırılmaz yani, onu demek istiyorum. Kırılacak ve dışarıda hava içeriye girecek. De ki öyle bir şey oldu. Olmaz bu böyle bir şey de. Kliniğe böyle olmaz. Birdenbire yığılıp kalmaz. Yığılmış kalmış olsun diyelim. Böyle bir klinikten gelmiş hasta acil birdenbire bunun hava olduğunu görüp kafada bir şişlik, beynin şiştiğini söylüyor. Sonra orada hemen müdahale edecek. Steril değil şartlar. O aletleri getireceğin hasta içeri taşımak çok daha da kolaydı. Hastanın önünde zaten. Uygun şartlar değil. Hastanın bu yapılacak işlem yapınca havadan bahsetti ama kan çıktı.
Evet.
Bunu öyle bakaraktan travma sonucu orada bir kanama olabileceği düşünülebilir. Ama bunun da tanısı öncelikle film çekilecek, tomografi çekilecek, onunla anlaşılacak. Çünkü kafanın herhangi bir yerinde de olabilirdi bu. Böyle bir şey dünyada olmaz, olamaz. Ve bu kadar acil İçeri taşınamayacak bir acillik olmayan bir şey olmaz.
Yani illaki önündeyse taşınır yani.
İlla ki taşınır. Yani öyle birkaç dakika içerisinde ölüverecek. Ha bu kalp durmuşsa sadece bunun istisnası mesela kalp durur bazı hastalıklarda, travmalarda. Elektroşoku orada yaparsın. Bu acildir. Kalp çalıştırmak lazım.
Ama böyle bir şey.
Böyle bir şey yok. Burada aynı şekilde kalp dursa burada oturup da kalp ameliyatı mı yapacaksın? Bir hekimin belli durumlarda bir uzmanın ya da pratisyen hekim olsun bir hekimin neler yapacağı, nelere uyacağı standart kuralları vardır. O rehberlere uymak zorundadır. Buna uymazsa hekim kusur yapmış olur. O yüzden tıp dünyanın her yerinde standarttır. Amerika'da da aynı uygulama yapılır bir hastaya. Türkiye'de de, Uganda'da, Çin'de de.
Baba şimdi bu sahnede bir tane hasta zehirli, etrafa zehir saçıyor. O ameliyathaneye giren herkes bir süre sonra zehirleniyor yani.
Evet.
Hani böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir şey duymadık biz. Sadece siyanür zehirlenmelerinde zaten ilk yaptığımız şey de karbonmonoksit zehirlenmesi gibi böyle ölümcül gördüğümüz şey yaptığımız vakalarda ne yapılır? Öncelikle ortamdan hasta uzaklaştırılır ama siyanür gibi şeyler varsa, zehirlenmeler varsa hastalara temas eden kişilerin o hastadan ona bulaşmasın diye evet koruyucu elbiseler giyilir. Ama böyle bir ameliyata alınıp hastanın içerisinden sıvı boşaltılıp oradan zehiri etrafa yayacak sanki bir nükleer maddeymiş gibi içerisinden yayılan enerjiymiş gibi, radyasyonmuş gibi hayal etmişler sanırım burada. Böyle bir zehirlenme tablosu biz görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Tıp fakültesindeyken de sen size söyleyen oldu mu böyle bir şey okulda?
Yok bize <laughs> de olmadı.
<laughs> Medibol'de de yok yani.
Yok.
<laughs> Hı, evet.
Şimdi baba ben otopsi sahnesi izleteceğim sana. Bu yurt dışındaki bir otopsi.
Tamam. Hı hı.
Doğrularını yanlışlarını Türkçesini mi diyeyim yani daha basit bir şekilde açıklarsan iyi olur.
Hı hı. Tabi bu direkt burada otopsi işlemine başlamışlar. Ölüm muayenesi dediğimiz ölümden otopsiye başlamadan önce bütün vücudun baştan aşağı gözle muayene edilip, elle muayene edilip onları atlamışlar. Muhtemelen önceden yapmışlardır. Burada amaç otopsiyi göstermek olduğu için sanıyorum sadece ona direkt başlamışlar. Tabi buradaki eksiklerden birisi işlem doğru da otopsi koşulları çok iyi mi? Değil. Gördüğümüz gibi giderler, su giderleri falan. Artı negatif basınç, daha doğrusu aşağıdan çeken bir havalandırma sistemi lazım. Çünkü buradaki cesetten ortaya çıkabilecek enfeksiyon materyali olabilir. Menenjit olabilir ya da zatürre olabilir, tüberküloz olabilir. Bu tür enfektif şeyler mesela korona da olabilir. Bunun gibi bulaşıcı hastalıklar ortama havaya yayılacağı için yukarıdan çeken bir havalandırmayla zararlı olabilir, tehlikeli olabilir. O yüzden havalandırma sistemi otopsi salonlarında aşağıdan olur. Ama bu teknik olaraktan doğru.
Peki kıyafetle yapılıyor otopsi.
Çıplak yapılır tam muayene ama burada video çekmek için böyle yapmışlar.
Videoyu...
İleride bir tane de normal pantolonuyla gömleğiyle duran kişi var.
Bu yasak değil mi?
Yasak
İyi bir otopsi değil bu. Doğru bir otopsi değil o zaman.
değil. Yani bu şartlarda değil. Zaten bir de umuma açık şeylerde böyle videolar konmasa doğru bir şey değil.
Hasta yakınları.
Sonuçta eğitim materyali olarak kullanılabilir. İzlemesi için bu yapılabilir ama bir sinema materyali gibi bir otopsinin sonuçta insan bedenidir. Mahremiyet hakkı vardır. Her ne kadar kimliği yüzü belli edilmiyor ama yine de bunların burada video olarak konması hiç doğru bir şey değil.
Suç yani. Mesela bu beyni siz neden tartıyorsunuz?
İç organları tartarız. Çünkü beyindeki bir ödem olması, yani ağırlığının artmış olmasını ciddi bir hastalıktır, bulgudur. En objektif bulgusu bunun ağırlığının artmasıdır. Çünkü ödem dediğimiz şişlik, organın şişmesi demek. Organ şişince de ağırlığı artar. Beyni tartaraktan biz bunun objektif bulgusunu görüyoruz. Mesela kalpte olduğu zaman da kalbin iri olması, büyük olması, Normal boy ve kilosuna göre hesapladığımız zaman kişinin yaşına göre kalbinin büyük olması iletim sistemini bozabileceği için ya da çeşitli nedenler de var, hastalıklar var bunların. Orada hastanın belki de ölüm sebebi olabilecektir. Yani normal mi değil mi bunu anlamak için tartıyoruz.
Abi de şu iç organlara gidelim.
Hı hı.
Bu doğru bir açım sistemi mi? Senin anlattığın, geçen videomuzdaki anlattığın gibi mi?
Evet, evet, evet. Hata yok şimdilik.
Baba hiç kustun mu ya böyle bir şeyi?
Yok. Yok ama ilk görünce bayılan arkadaşlarımız ilk otopsiye girdiğinde oldu.
Bayıldın mı?
Olur, normaldir. Çünkü ilk girenler, ilk görenler aa adamcağız neden ölmüş yazık falan diye. Ama biz böyle bir şeye bakarken, otopsi işlemi yaparken bir kişi neden ölmüş? Acaba bir organ bulguları normal mi? Herhangi bir patolojik bir şey var mı? Gibi bakarız. Yani bizim inceleme materyalimizdir. Oradaki bir kişi ölmüş olarak bakmayız biz. Bu kişideki işte boyu, posu, ağırlığı her şey normal mi? Organ bulguları normal mi? Bu neden ölmüş? Biz bunu bir bulmaca çözer gibi bunu çözmeye çalışırız. Biz öğretmenin dersinde bir tebeşiri ya da kalemi kullandığı gibi materyaliymiş ki bizim içinde bir bulmaca var, bir ölmüş kişi var, ek bir hastalığı ya da başka bir şey var mı? Biz bunu bulmaya çalışıyoruz. Orada yaptığım otopsilerin çoğunun adını hatırlamam. Ama olay neydi? Şundan ölmüş, şöyle bir vaka var deyince hatırlarım. Zavallı adamcağız yakınlarda vardır, işte şu yaşta, bu yaşta. Yazık insan olarak da bunu yapınca insan o zaman etkilenir. Otopsi salonunda bayılanları çok gördüm ben. İnsanın kan kokusu dediğimiz kanımız biraz da kokar. İç organların kokusu var. Orada biraz koku olur.
Mide kalkıyor yani.
Normaldir.
İnşallah ben de yapabilirim.
Yaparsın yaparsın. Bekliyoruz bakalım.
Umudumuz var.
Umudumu hala kesmedim ben senden. <laughs>
Baba senin de çok zamanını almayayım, son sahneyi izleteyim.
Hı hı.
Kurtlar Vadisi bir döneme damga vuran. Bu arada doğru mu bu Perşembe günü trafik olmama olayı İstanbul'da?
Evet. Doğruydu. İstanbul'da hakikaten trafik olmazdı.
Herkes bunu izliyordu ha.
Reytingi %50'nin üzerindeydi. Hiçbir dizi buna yaklaşamadı.
Evet, ne düşünüyorsun baba?
Şimdi burada tabii ben de hakikaten bütün bölümden izlemiş birisi olaraktan da yorumlayayım ama tabii burada hatalar var mı? Var. Sevdiklerimizi de eleştiriyoruz, sevmediklerimizi de eleştiriyoruz. Doğrusunu söylüyoruz çünkü. Alparslan bana soruyor. Ben de bildiğim kadarıyla doğrularını söylemeye çalışıyorum. Buradaki temel hatalardan birisi mesela Polat vuruluyor burada. Neredeyse bir hafta geçmeden kalkıp koşaraktan gidiyordu. Hatta ağır ameliyatlar geçiriyorlar. Polat kalbine eliyle dokunuyordu. Kalp masajı yapıyordu. Böyle bir şey olmaz. Buralarda da bu sahnede en çok dikkatimi çeken şey vuruluyor. Yine yüz sahnesi şey belki biraz tutuyor ama hala bilinci gitmiyor. Çünkü bir kanaması var, iç kanaması var. İç kanamadan dolayı insanda kanama olursa ister dışarıya kanasın ister içeriye kanasın bilinci gider.
Doğru.
Yavaşlar. Konfüze dediğimiz bilinci bazen gelir bazen gider kısmen, hatta hatırlamaz bile. Ama burada gayet iyi görünüyor. En ilginci de bir hafta bile geçmeden hiçbir şey yokmuş gibi hani yine kılık kıyafet giyiyor.
Evet.
Biz hastalara niye rapor yazıyoruz o zaman bilmiyorum. İstirahat raporu niye yazıyoruz bilmiyorum. Rambo 1 yani ilk kan bir sahnesi vardı, çok ilginçti. Dağın yamacında sırtta helikopterden ateş ediyorlar tüfekle. O da taşla helikopteri düşürüyordu.
<laughs> Akçadağlı olmasın o?
<laughs>
<laughs>
Yani ben de şüpheliyim. Rambo Akçadağlı olabilir. Taşlar helikopter düşürüyordu. Biz bazen hep eleştiri, Cüneyt Arkın'ı eleştiri, işte kendi dizilerimizi eleştiriyoruz.
Aynen.
Evet, dediklerimiz doğru. Sonuna kadar doğru. Ama sadece bizde mi yapılıyor bu hatalar? Yok.
Burada da resmimiz var. Maça gittiğimiz babamla.
Evet, evet. Evet. Statta o televizyonda bile seyrederken o stat'tan gelen coşku çok muhteşem bir şey oluyordu.
Aynen. Evet ya.
Yani gezmeyi, tozmayı hepimiz özledik ama bu da geçecek sonuçta. Kişisel, bireysel, Sağlık Bakanı bu konuda hakikaten güzel şeyler de söylüyor, doğru söylüyor. Bireysel tedbirlerimizi, sosyal mesafemizi ayarlamamız, maskemizi özellikle takarken bunu hep duyuyoruz, hep duyuyoruz. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü hastaların %80'inde bir bulgu olmuyor. Kişi kendi hasta olduğunu bilmeyebiliyor. Bilmiyor daha doğrusu. Sana, bana ya da sevdiği birine de dokunabilir, zarar verebilir, hastalık bulaştırabilir. Ben o bu berbere gidiyor. Diyoruz ki berbere diyor ki abi ben test yaptırdım, bir şey yok. Test negatif olması onun hasta olmadığı ya da virüsü taşımadığı anlamına da gelmiyor.
Olmayacak.
Da diyelim ki test %100 doğrulukla yapıldı. %100 sonuç da doğru olduğunu düşünelim. İyi de o test yaptırdığının ertesi günü tekrar olmadığını bilemiyoruz ki. O yüzden dikkat etmek lazım.
Daha bitmedi, biraz daha dikkat edelim.
Bu sürede biraz daha bireysel tedbirler çok önemli.
Kapatıyorum.
Kapat da sen de bu dediklerimi yapacaksın değil mi?
Ha, yapacağım baba, yapmaz olur muyum?
Ha, yap ona göre.
Ayıp ediyorsun.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan da beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
<laughs>
Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız, bu ailenin bir parçası olmadıysanız şuradan kanalımıza abone olarak bize katılabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.